Arkadaşlar bugün film yapacağız.
Lele, Lele, Lele. Aha Lele.
Evet, o da yanımda. Evet arkadaşlar, film yapacağız.
Lele.
Şu anda zıplıyorum. Kamera zor durumda duruyor.
Ya bu hep ne
Oha!
Bana şuradaki görüştü bana.
çok
Ben onunla görüştüğümde şu numaradaki kişiyle görüştü diye şey yaparız.
geçit.
Arkadaşlar kamera düşecek zıplayınca.
Ne
Neyse.
Gidip de yatayım bari.
Şimdi aracımla kamerayı tutmak zor ama. Neyse.
Mana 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 mana
Bir şey bilmezsin zaten.
Evet arkadaşlar,
mana.
Bilgi vermesi.
filmimiz başlıyor.
Üç kişi ayırayım
Dakika dakikasına. Ben 25 dakika olacak diyorum ama fazla yapacağım bence. Film uzun olacak arkadaşlar.
Acil numara bozuldu söylememiz lazım.
Film, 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 film.
Maillerle.
Bay bayın.
Şimdi numara verdi.
Görüşürüz.
Ben yeni video.
Benim videomu izler misin?
Ondan sonra açacaklar. Tamam, onu takip ederiz, ona göre bilgi veririz şeylere. Aynen. Hı hı, tamam. Tamam o zaman. Tamam.
Senin bir tane videon bana geldi.
Tamam o zaman. Arama zaten 2-3 gün sonra biz ararız tekrar. Hadi görüşürüz.
Çok üzüldüm.
Partisi. Konuştum partisi.
Konuştum değil, yok, koştum.
Konuştum.
Koştum yaz. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Tamam. Ben sizi hiç istemedim zaten. Ben başka bir şehire taşınıyorum. Bu arada bu şehrimden bıktım kedi filmi, neyse.
Hatice'm, bu şeylerde hani bu tali bayi dedik
Ben gittim. Senin artık arkadaş değilim.
Komedi.
ya, bir tane orada bulunabilecek biri.
Zaten suratıma bakmıyor.
Kimse yok diye konuştuk ya. Dağıtım yapacak değil de hani biz gidemediğimizde şuradaki şu müşterimizde tüp var diyebileceğimiz bir hani bizim tüplerimizi bulunduracak bir tali bayi çıkarma.
Çocuk. Çok uzaklara gidiyorum. Bay bay.
Hani götürüp müşteriye teslim edecek değil de birkaç tane tüp tutabileceğimiz bir yer var mı?
Yarım saat sonra.
Mesela oradan alabilirsiniz. Var mı öyle biri?
Aa, buraya taşınacağım. Hey, sen beni mi takip ettin? Evime taşınıyorum ben. Bay bay.
Hı hı. Anladım.
Ben bu eve taşınacaktım zaten. Çok huzur verici. Herkesten çok uzak bir ev.
Anladım.
Mısır hazırlayayım mı? Ne hazırlasam acaba?
O
Aa, her şey hazırmış.
numaradan iş olarak yapabilecek kimse yok mu diyorsun?
Çiçeklerim bile var. Burası benim huzur verici bir evim olsun.
Anladım. Şimdi şu anda kalmış yer bizim ekmek, pencere bir yer.
Muzlar da hazır. Her şey çok güzel hazır.
Başka ne vardı?
Kahve mi yapsam? Kahve hazır mı?
Hayır, ben kapısı kargona kadar.
Kahve de hazır. Oh, her şey hazırmış. Bu evi çok beğendim ben.
Ne satılmıştı o? Satılmış kargo mu?
Film açalım.
Bunların hepsi kahve mi?
Pıtırcık dünyası bay bay.
Anladım.
Ay.
Anladım. Anladım. Tamam canım, hadi görüşürüz. Ya orada bayi zaten görüşmeler yapıyorlarmış da hani o zamana kadar bizim yetişemediğimiz müşteriler kaçmasın diyorlar, anladın mı?
Aç. Son haberler.
Hani biz mesela köylerde de biliyorsun hani müşteriler cins beklemez mesela.
Bir tane siyah beyaz kedi köyünden sonunda kaçmış.
Evet. Yani yok, yapacak bir şey yok.
Köy yanmaktadır.
Ben hiçbir şey yok.
Bütün kediler yanmıştır.
Ben önce kendi Babaeski'nin siparişine bakarım. Para hani o taraflara yetişeyim ama ben her zaman köye gidemeyebilirim.
Nasıl? Köyümü özlüyorum. Köyümsüz yaşayamıyorum.
Ben o şeyde söyledim, Bey'e de söyledim, Hakan Bey'e de söyledim.
Diğer televizyonda ne var? Yatarak izleyeceğim bunu.
Ben dedim o tarafa ancak benim Babaeski'nin işi bittiğinde geçerim. Ama dedim o zamana kadar müşteriler beklemezse kaçarlar.
Aç. Herkes yanmıştır.
Ha, o müşteriler de kaçmasın diye o bayi ayarlayana kadar.
Bella bile. Bella en yakın arkadaşım Bella.
Yoksa beni ilgilendirmez Kırklareli'nin siparişi. Ben Babaeski'ye bakarım önce.
Bilgisayarda aynı şey var mı? Yalan mı bu?
Arta kalan zamanında işte oradaki müşteriler de beklemez.
Gerçek haberler var. Bakalım.
Yani beklemezse de benim yapacak bir şeyim yok. Ben öncelik Babaeski'ye vereceğim.
Gerçek haberler.
Yoksa bir gün orası bayi olduğunda bana ne katkısı olacak Kırklareli'nin?
Gerçekten suratımı yıkamam lazım. Ay.
Yok, yapmaz zaten öyle bir şey.
Banyoda yıkayacağım.
Yaptıramazlar da, kusura bakmasınlar.
Oh. Yıkayayım kendimi. Oh, çok rahat.
Yok yok.
Azıcık yıkanmam lazım.
Yani onlar kendilerine göre yapıyorlarmış.
Sabunlayayım kendimi. Beyaz sabunla.
Ne yaparlar kendileri bilir.
Oh. Çok rahat.
Tamam canım. Orada olursa hani öyle totali bırakabileceğimiz.
Yine haberlere bakmam lazım. Yıkayayım kendimi.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ben çıkacağım duştan.
Sen ne zaman gideceksin? Sen Gökhan'ı git. Onlar mesela müşterinin gelip alabileceği durum olursa senden alsa olur mu?
Herkes yanıp ölmüştür.
Apar koyarız. Yani öyle üç tane beş tane falan değil. İki tane koyarız.
Gerçek olamaz.
En kötü sen orada yani yokken haber verirsin. Biraz yani en azından Gökhan'ı da çok sıkıştırmayacak şekilde bir öyle deneriz.
Ben kendi köyüme gidiyorum.
Olmadı sen yani bakarız, konuşuruz gene.
Bekleyin.
Sadece benim aklıma bir ihtimal geldi.
Köy yanmamış sanki.
Tamam canım. Hadi görüşürüz.
Azıcık yanıklar var. Aa. Lili'yi gören oldu mu? Ben görmedim. Sen? Görmedim. Sen? Görmedim. Sen gördün mü? Hayır. Lili yanmış. Onu duyduk sadece.
Yeni kapanmış.
Bütün şehirleri dolaşmaya gittim. Ve en sonunda bu Lili'nin evi olmalı. Çok uzaktaymış.
Lili? Ben oradayım. Ah, Lili yaşıyormuş işte. Ve kendi hayatıma devam ettim. Ah. Hey çocuklar, ben geliyorum. Of. Ondan sonra kendimi çok iyi hissettim. Lili anlamıştı. Arkadaşlarımla çok güzel geçiniyordum. Buraya çıkmam lazım. Anlattığım hikaye bu kadar arkadaşlar. Bay bayım. Ve gerçekten çok iyi oynamış onlarla. Gel bakalım. Hey, sen arkadaşımsın. Neyse. Bay bayım.